Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyun oynuyoruz Roblox'tan. Temizleme oynuyormuş duvarları. Garip. Gidelim şuraya doğru. Araba mı temizleyeceğiz ya? Temizleyelim şu arabayı. Ne kadar kirletmişler. Sanki dev üstüne bok yapmıyorum ya. Ha. Sil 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 makarayı. Evet, camı olmak üzere. Temizlendi dam. Buraları da temizleyelim. Araba tertemiz olsun. Böyle şöyle. Biraz şu taraflara geçelim. Şuraları temizleyelim. Buraları da temizleyelim. Şurayı da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Araba tertemiz olsun. Sahibi bize para çok ödesin. He. Şu arabayı komple temizlemeliyiz ya. Sil sil. Şurayı sil şurayı. Ha? Ne oluyor? Bu tarafta ne var? Ha, suyumuz bitmiş. Su al diyor. Tankını dolduruyorum. Dol dol dol. Yüzerek dolduruyoruz. Evet, doldu. Gidelim. Araba. Geliyorum sana. Arkadaşlar bir de söylemeyi unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Ya hak. Bakın ne kadar hızlı temizliyorum. Ben proyum. Arkadan kardeşimin gülme sesleri geliyor olabilir. Ne oluyor artık onu da bilmiyorum. İçeride. Sil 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 sil. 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 Şuralara gidelim. Uy, kesin bunun içi de vardır var ya. Yılan vardır hatta. Bu garajın içinde. Şurayı da temizle. Burayı da temizle. Temizle temizle bitmiyor. Bu ne ya? Ya bir araba temizleyek dedik, canımız çıktı. Ya hak. G G G G. Heh. Tertemiz oldu sanırım. Olmamış tertemiz. Bakın bakın nasıl da temizliyorum. Allah'ım yine suyum bitti ya.
Yürü. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar bu arada sesi biraz kötü geliyor olabilir. Rahatsızım da hasta olmuştuk. Gidelim. Bir de uzun zamandır yoktuk. Tekrardan döndük sınavlar yüzünden. O yüzden oldu. Şöyle gelelim bak, şu küçücükleri temizlememişiz. Tam da bekle ya. Şuraları da temizleyelim. Temizle. Alın bakalım, alın alın. Bu araba tertemiz olacak. Neresi tertemiz olmadı lan bunu? Ne var yine ya? Ya bu kadar minnacık şeyde de bir şey olmaz yani. Oldu bu oldu. Bu büyükmüş. Bir dakika bir şeye bakacağım. Ne? 1000 lira mı? Ha, çokmuş parası. Yoksa alırdık. Alalım şuradan. Tekrardan şunları. Sil sil sil. Sil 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 sil. Bu kolay silindi ya. Hop hop hop. Şöyle böyle. Biraz da çok ovasını temizle. Şöyle temizle. De sen de temizle. Oldu bence. Şunu da yıkayalım. La su bitmiş ya. Vallahi su bitip duruyor da bu da. Yürü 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 yürü. Yürü. Bitmiyor, bitmiyor.
Aldık suyumuzu. Gidelim. Hızlıca. Bu ara arkadan ses geliyorsa özür dileriz de. Kardeşim neler izliyor yine ya. Şuraları temizlemeyi unutmayalım. Mükemmel temizleme. 3 numara, hatta 1 numara. Şuraları da sil, şuraları, şuraları, şuraları. Bu arabayı gören sahibi çok mutlu olacak. Çünkü temizleyicisi pro. <laughs> Bunun içinde mi var, bana mı öyle geldi ya? Yok yok. Sil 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 sil. La bir 1000 liram olmadı ya. Acilen 1000 lira yapmam gerekiyor. Ha bitti bak. Üf, burası da çok kirliymiş. Siliyorum. Sildim, sildim. 5 kere sildim. Hatta 100 kere siliyorum. Elimizde bizim niye su tabancası var? Şimdi aklıma yeni yattı ya. Allah Allah. Niye su tabancası var lan bizim elimizde? Anlamıyorum. Biz su tabancasıyla niye temizliyoruz bir de? Ya Allah'ım ya. 1 lira olmak üzere. Yaşasın sonunda be. Gel bakalım buraya kamyoncuk. Gidelim. Gel bakalım. Seni bir temizleyelim. Arkadaşlar ben bu ara hastayım. Yenisinin gelmesini istiyorsanız 5 like atar mısınız bu videonun? İkincisi gelmesini istiyorsanız 5 like atacaksınız. Aha 1 lira mı oldu? Bakalım hadi alıyoruz. Lan satın al şurayı. He aldım. Sprey matik mi? Evet arkadaşlar, biz videomuzu buradan bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Eğer ikinci parti gelmesini istiyorsanız lütfen 5 like atmayı unutmayın. Bay bay.